Evet arkadaşlar, bugün kardeşim Musa Emir'le güzel bir lor peynir yapacağız. Bunun için ilk önce odunlarımızı topluyoruz. Odunlarımız ıslak olmayacak tabii ki. Çok güzel olacak. Evet, şu anda odunlarımızı topluyoruz. Odunlarımızı topladık arkadaşlar. Şimdi odunlarımızı yakmak için gidiyoruz. Ve ilk başta keçilerimizden e, güzelce süt alıyoruz. Tabii bizim keçilerimiz değil, komşumuzun keçisi. Sütümüzü aldık ve peynirimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, peynirimizi böyle bir şekilde kaynatacağız. Şimdi ateşi yakalım. Ateşi yakıyoruz arkadaşlar. Ve ateşimizi de yaktık.
Tamam. Olur.
Evet. Ben tabii ateşle fazla oynamamam gerekiyor.
Çek şimdi.
Ateş zaten kendiliğinden yanar. Şimdi kapağını kapattık ateşimizin ve e, tenceremizi ocağımızın üstüne koyduk.
Ben yanaşayım oraya.
Tenceremizin içine e, cezvemizle böyle peynir suyundan şöyle az az dökeceğiz. Evet, gördüğünüz üzere. Döktükten sonra da güzelce kaynatacağız.
Bu da nasıl bakıyordu?
Evet arkadaşlar, şu anda döküyoruz. Fazla doldurmayacağız. Eğer çok fazla doldurursak taşar. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştıralım güzelce ki kaynasın. Evet arkadaşlar, bu peyniri bayağı bir karıştırmamız gerekiyor. Tabii karıştıracağız. Sonunda da güzel bir kıvama alıp peynirimizi yiyeceğiz. Evet, köpüklendi peynirimiz şu anda. Çok güzel oluyor. Şimdi çok azıcık daha karıştıracağız. Evet, ateşimiz yanmaya devam ediyor. Biz de dinlene dinlene karıştırıyoruz. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, burada da e, vişne hoşaflarımız var. E, dinlenmek için soğukça güzelce içeceğiz. Tadı da çok güzel.
Anneciğim ellerine sağlık. Evet. Arkadaşlar şu anda burası da bahçemiz. Burada eriklerimiz var. Burası fırınımız. Burada biberlerimiz var arkadaşlar. O pişerken biz de bahçemizi tanıtalım dedik. Şimdi sıra Musa Emir'de karıştırma sırası. Musa Emir de güzelce karıştırıyor. Ve burada da kelle paça, kellemiz var arkadaşlar.
Soğan biber.
Bu kelleyi de yiyeceğiz akşama. Fırınımızda yaptık. Evet. Şu anda karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, annem yemeğimizi kapattı.
Allah'ım biri de baş köşede oturmuş her şeyi izliyor ya.
Şimdi fırınımıza koyacağız. Arkadaşlar ateşimiz söndüğü için birazcık odun koyduk. Bu arada çok yüksek ateşte değil, azıcık ateşte. Evet, babam da o sırada bahçemizi ilaçlıyor. Evet. Bahçemizi ilaçlayacağız ki üzümlerimiz daha güzel olsun. Evet arkadaşlar, bahçemizde domatesimiz var, biberimiz var, e, maydanozumuz var, salatalığımız var. Ben salatalığa bayılırım gerçekten. Sonra patlıcanımız var. Patlıcanın da pişmişini çok seviyorum. Evet, babam bahçemizi ilaçladı.
Gülle de atacağım mı?
Şimdi ilaç makinemizi koyalım olduğu yere.
Evet. Gülümüzdeki böcekler de
Marulumuz da var arkadaşlar. Aa, gül, evet.
çoktu. Babam onları da ilaçlıyor şimdi.
Gülümüzü de ilaçlayalım. Evet. Çok güzel güller. Evet arkadaşlar, burada da tavuklarımız var. Tavuklarımız bize her gün yumurta veriyor. Sonra civciv, civciv çıkartıyorlar. O civcivle de yeni tavuklarımız oluyor.
Harikaymış ya. Babam çok beğeniyor.
Evet, şerbetimizi içelim biz. Ve şeyimizi de karıştırırsın. Evet, Yusuf Asaf da karıştırmak istedi arkadaşlar. Bakmak istedi. Ona da baktırdık çünkü peynir onun. Yusuf Asaf'a güzel bir peynir yapacağız. Şimdi peynirimizi yaptık ve süzgeç için bir tane e, böyle bir şeyin içine boşaltıyoruz ki süzülsün. Evet, ben boşaltırken annem de bana yardım ediyor. Evet. Harika bir şeyimiz. Arkadaşlar biz bunu yaptıktan sonra iyicene bastıracağız ve sonra altına bir beş litrelik su koyup böyle bırakacağız. Tabii siz taş falan da koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet arkadaşlar. Ocağımızın üstünde de yemeğimiz pişiyor şu anda.
Evet, şimdi bir iki tane daha yapacağım ve bitti herhalde. Evet arkadaşlar. Şu anda bu kadar yeterli herhalde.
Taşacak anne, dökme dur. Dök onu. Dur.
Hı. Şimdi arkadaşlar biz bunu şu kasemizin ilk önce tabii suyunu sıkacağız.
Sonra da bunu bastıracağız böyle, tamam mı?
Şöyle.
Böyle
Sonra bir tane kasemizin içine koyup bırakacağız.
sıkı bir taşın altına bastıracağız.
Şimdi ben bir tane leğen getirmeye gidiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi leğenimizi koyduk ve dediğim gibi beş litrelik suyumuzun üstüne koyduk.
Bastırma onu.
Ve suyu aksın ki biz de peynirimizi hazırlayalım. Evet, burada da yağlı pilavımız var. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok severim onu. Evet, burada da dediğim gibi etimiz. Etimizi de pilavımızın üstüne koyacağız. Yağ dökeceğiz. Çok güzel olacak. Evet, burada da acı biber suyumuz var. Biz acı biber suyunu da döküyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hem acı biberi koyuyoruz hem de suyunu döküyoruz. Öyle çok seviyorum ben. Evet. Şu anda peynirimiz oldu arkadaşlar. Peynirimiz bu şekilde. Yusuf Asaf bunu afiyetle yiyecek.